Bugünlük burada keselim. Güzel çocuk. Hadi sen bize bir kahve yap da içelim.
Yapmam baba, ne demek?
Tekin, yakın zamanda babanı ziyaret ettin mi?
Yok baba.
Et. Yakın zamanda bir ziyaretine git babanın.
İyi ama beni hiç bilmiyor ki baba.
Olsun. Sen duymasan da git bir hayır duasını al.
Tamam baba.
Kerem.
Abi bana buldum de.
Bulacağız Kerem, bulacağız. Adam tuzakları iç içe kurmuş. Sana şimdi bir tane fotoğraf yollayacağım. Altan'a ve Yalçın'a yolla. Belirleyici bir şey bulmaya çalışsınlar. Bak beni iyi dinle. Benim bulunduğum konuma yarım saatlik mesafedeler. Konumumu sana yollayacağım. Bu konumdan hesaplayarak her açıdan arayın. Bulun Kerem.
Seni bulayım. Yemin ediyorum kendi ellerimle geberteceğim. Yemin ediyorum.
Bir şey yapmamıştır kardeşlerimize değil mi o manyak?
Daha iyi bir cevap vermek isterdim. Ama bilmiyorum Feride. Adamın yaptıklarından sonra, bize yaptıklarından sonra sen daha iyi biliyorsun. Sen iyi misin?
Değilim. Fırat ve Sultan'ı bulunca iyi olacağım.
Altan buldunuz mu?
Arıyoruz Aziz. Yalçın ekiplerle, ben Kerem adamlarla birlikte dört koldan arıyoruz.
Tamam Altan. Geliyorum ben de.
Tamam.
Fırat! Sultan!
Kerem abi.
Sultan! Fırat!